Eğer hayat sizin için sürekli bir mücadele, sürekli bir kavga, sürekli bir savaş, sürekli kazanılması gereken bir yarış ise, zihninizdeki, bilinçaltınızdaki bütün şemalar, kalıplar buna göre kodlanıyor ve reflekslerinizi bu kodlamalar, bu kalıplar yönetiyor. Hayat sizin için sürekli bir savaş, bir mücadele, bir kavga ve sürekli kazanılması gereken bir yarış anlamı taşıyorsa bunun dışında farklı bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Oysa hayat bazen koklanması gereken muhteşem bir çiçek, bazen tadılması gereken harika lezzetler, bazen duyulması gereken sesler ve bazen sadece huzurla hissedilmesi gereken nefeslerden ibaret.